Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nil, bugün Toca Life videosu çekiyoruz. Başlayalım. İyi seyirler. Ay hanım, bebeğimiz olacak yakında değil mi? Evet ama yani şimdi anlamıyorum. Hala çocuğun odasını falan yapmadık. Daha yeni taşınmadık. Odasını falan yapmadık. Niye yapalım o çocuğun odasını ki? Biraz sonra yaparız. E neden biraz sonra? Boş ver, biraz sonra yaparız. Tamam. Arkadaşlar bu arada biz bugün şey yapıyoruz. Burada çok dağınık oda var. Ben bunları hazırlıyorum falan. Yani böyle çocuğumun odası bile hazır değil. Zaten köpeği de var, şuraya koyayım ben. Her şey hazır değil. Her şey çok böyle hazır gibi değil arkadaşlar. Ben size anlattığım gibi. Neyse arkadaşlar, bu benim çocuğumun yatağı. Neyse ben de televizyon açayım. Arkadaşlar bu arada ben bugün biraz hazırlanacağım. Çünkü ben bir önceki gün burada bu videoyu iş yapmak için kaç dakika uğraşmıştım. Kim bilir. Ama neyse yani ben işte ben bunları hepsini hazırladım. Yaptım. Şurada böyle örtüm örtüm vardı. Bir kendimi sileyim. Uf, ne kadar da sıcak ya bugün. Oy. Öf, ne kadar sıcak. Ne kadar sıcak. Ay. Ben serinleyeyim arkadaşlar. Heh, şurada üstümü giyeyim. Bey görmesin. Arkadaşlar ben de şuraya üstümü koyayım. Ay. Atayım şuraya. Arkadaşlar neyse tanıtmaya devam edeyim. Hala çok sıcak. Bu e, benim çizdiğim bir tablo. Çok güzel çizmiştim. Akıtmıştım biraz ama yani böyle çok güzel. Bu kızımın dersleri falan. Şöyle bir kitabı var. Küçük. Yani kızımın tam istediği gibi.
Kızıma iki tane şöyle oyuncak almıştık. En sonunda. İyi ki de almışız bu oyuncakları. Şuraya koyalım. Tam böyle istemiştim arkadaşlar. Ben de şuraya oturayım. Burada oturuluyor arkadaşlar. Ben çok sevmedim burayı bence böyle. Dur. Arkadaşlar yani, yani böyle dediğim gibi olmamış tam. Yani şurada oturmalık yer vardı. Niye boşuna ben tabela getirdim buraya? Ben yanlış yere getirdim. Köpeğimi alayım bari şu yatakta uyusun. Evet arkadaşlar böyle. Ee, bu kızımın oyuncakları. Bunların hepsi. Bunlar kızımın oyuncakları. Zaten kızım olacak. Erkek olmayacak. O yüzden şöyle bir yerleştirelim oyuncakları. Böyle oynar diye düşünüyorum. Ve kaç tane oyuncak aldın? Bilmem. Bunu aldım. Ee, güzel oynar. Bunu aldım. Güzel. Bunu aldım. Ee, güzel. <coughs> Bunu aldım. Ee, <coughs> ben bunu biraz sevmedim. Neyse olsun. Bir de onun için küçük bir oyuncak aldım. Ne kadar güzel. Bir şey diyeceğim. Kızın ismini ne koyacaktık biz? Bilmem, masal mıydı, hayal miydi, ne koyacaktık? Belki iki isimli olur. İki isimli olsun. Bir ismi hayal olsun, bir ismi de masal olsun. Tamam. Masal ve hayal. Evet, masal hayal. Of ya, bu aldığımız, sana aldığım yüzük ne kadar güzel ya. Değil mi? Rengi solmuş. Evet. Bak bu da kızımın oyuncağı. Güzel. Şuraya ben koyayım oyuncaklarını. Şöyle yerleştiriyorum. Bunların hepsini ben aldım. Sen mi aldın? Evet. Birden falan istemedim yani. Aldım. Evet, biz çok zenginiz. Neyse. Ben de şu çikolataları yiyeyim bari. Karnım açtı. Ne yapayım? Şuraya da bir tane televizyon koyayım.
Allah'ım ya. O kadar sıcak ki yani böyle arkadaşlar. Yanıyorum. Burada. Arkadaşlar gerçekten çok sıcak. Şu anda da sıcak. Yani o kadar sıcak böyle yani. Bastırıyor böyle ya. Dışarıya gitsem yanarım. Evde kalmamız gerek. Neyse Allah. Anne arkadaşlar bunu yerleştir. Nereye yerleştireceğim ben bunları? Hiçbir yere sığmıyor. Dur şuraya yerleştirelim arkadaşlar. Ama buraya da bu sığmıyor. Dur. Ulan bunu ne yapayım? Bunu başka bir yere koy. Şu zaten kızımı uyku oyuncağı şuraya koyalım. Bunlar değil ama. Bu çok kötü oldu. Bunu şöyle buraya koyalım. Ben bunu kızıma almamıştım. Bu erkek için. Burada güzel bir oyuncak var. Bir de böyle bir oyuncak var arkadaşlar. Bu arada on beş dakika video çekiyoruz. Şöyle oyuncakları buraya koyalım arkadaşlar. Bir de şöyle şuraya yem koyalım, yem. Ne mi? Köpek mi? Bir tane köpek yemi koyalım arkadaşlar. Köpek yemi herhalde. Köpek zaten bu. Yedi köpeğimiz. Ben köpeğimi oturma odasına götürdüm. Evet arkadaşlar. Burada köpeğimiz var. Gidelim. Evet. Bu arada ben bugün babamla babamla bir video çekmeyi düşünüyordum. Bir de kuzenlerimle falan işte. Arada da onlarla çekebilirim arkadaşlar. Onlar benim kuzenlerim olabilir, söyleyeyim. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoyu izleyen herkese güzel bir kalp gelsin. Evet arkadaşlar.
Şuraya ben de bir tane koy, şey koyayım. Ee, ne derlerdi ona? Ha, bundan. İşte. Bundan. Bundan koyacağım ki yani mecburen buraya şeyleri koyabilirim. Şey bunların ismi üst. Çocuk üstü, bebek üstü. Bildiğiniz bebek üstü yani. Bunlar şey, e, hani bebeklerde şey olur ya böyle ilaç ilaç. İşte ondan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şunlardan koyalım. Bunlar e, bebeğimin e, hasta ilacı olur. İşte ondan falan arkadaşlar. Yani bir de bu şemsiyeden aldım. Bu da çok güzel. Bunu da buraya koyalım. Ya, yanına da mama kabını koyalım. Bu çocuğumun, çocuğumun şapkası. Şapkasını ben çok fiyatta aldım. Sizce kaç lira? O kadar çok para gitti. Sizce kaç lira? Bir lira. Ciddiyim, bir lira. Ama kızım için bunu almayı istedim. Ve aldım. İyi ki de almışım. İşte böyle bir yastık var. Ne yapayım ben? Şuraya koyayım mı? Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Bakın bakın. <laughs> Böyle yapsam daha iyi bence. Şuraya ayıları koyalım. Bu onun uyku arkadaşı değil bu. Şuraya onun uyku ayıcığını koyalım. <laughs> Bayağı sıcak. Güzel. Evet arkadaşlar, ben bunu takacağım. Evet, taktım. Daha serinleriz diye düşündüm. Bu arada çok sıcak gerçekten. Allah. Ev bile sıcak. Arkadaşlar. Aa, neyse. <laughs> Devam edelim. Videoya devam edelim. Aa dur, ben anne odasını yapmadım zaten. O zaman da hemen yapalım dur. Arkadaşlar ilk önce bunu silmemiz gerek. Mecburen. Şuradan kıralım.
Şöyle ikili yatak koyayım. Bir de alta. Alta koysam yani gerek yok yani böyle hmm, nasıl diyeyim? Neyse. Ben şöyle çiçekli bir oda yapmak istiyorum. Şöyle bir oda. Tamam, böyle bir oda olsun. Bugünlük böyle olsun. Anne odası bitti bile. Burada anne baba olacak. Evet arkadaşlar. Şuraya şapkalarımızı koyacağım. Buraya dünyamızı koyacağız. Çocuğumun odasına koymayı düşünüyordum. Ama koyamadım. Yer, yer yok olduğu için işte koyamadım bir yerlere falan yani. Böyle çok sıcak böyle böyle buraya koyalım. Ay arkadaşlar, şimdi akşam oldu. Evet arkadaşlar, hemen böyle güneş kremi sürelim. Tamam, hemen yanmayız. Şuraya güneş kremi koyalım. Bu kızımın koyalım. Bunu nereye koyacağım ben arkadaşlar? Mesela nereye koyabiliriz? Siz nereye koyuyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben şimdilik buraya koyacağım. Evet. Bu çok güzel. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Benim like'ım niye az geliyor? Like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Hep iki, dört ve altıdan başka. Lütfen alta tıklayıp alttan bakabilirsiniz. Bu arada bir dakika sonra bu videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. Şimdi yani kızım kızım için böyle oyuncakların hepsini kaldırıyorum. Neden düşünüyorsunuz? Çünkü bunlar özel. Eskimesin diye. Bakın buraya koyuyorum. Şöyle. Bunu mu üste alsam acaba? Arkadaşlar ben niye hala üzgünüm? Ee, tamam. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Görüşürüz. Bay bay. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.